Ne haber arkadaşlar? Harika M.ç.U kanalında yeniden birlikteyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bunun ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu oyunun ikinci bölümünü çekiyoruz. Üçüncü bölümü de çekeriz herhalde. Arkadaşlar devam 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 yani arkadaşlar. Bugün ikinci videom oluyor. 5 tane çekeceğim. Bir de diğer kanalımda da 6 arkadaşlar. Arkadaşlar claim yaptım ben oyunda arkadaşlar bu arada. Neyse arkadaşlar. Şunları alabiliyoruz bu arada. Şunu mu alsak? Şunu alacağım. Tamam aldım arkadaşlar. Yeni motor aldım bu arada arkadaşlar. Tamamdır. Motorumuzu şuradan giyeceğiz arkadaşlar. En son bu oyunu çekmiştik arkadaşlar. En son olanları hatırlıyorsunuzdur zaten arkadaşlar. Spam Bikes şöyle hangisiydi ya? Allah hangisiydi? Unuttum. Neyse arkadaşlar. Şunlardan birisini giyelim. Hepsini giyeceğiz zaten yani. Allah. La oğlum havadan <laughs> Neyse arkadaşlar. Şöyle bir sürelim. Allah. Allah. Çok ses çıkartıyor bu arada. Allah. Gidiyoruz. Allah çekil çekil çekil. En son olanları hatırlıyorsunuzdur zaten arkadaşlar. Evet biliyorsunuz. Allah'ım. Çekil çekil çekil. Uhu. Arkadaşlar. Bak. <coughs> Neyse arkadaşlar yanlışlıkla öksürdüm. Bu motor işi çok eğlenceliymiş. Al. Hadi. Çekilin. Allah'ım yanlış F'ye bastım yanlış. Açmak için F'ye dokun diyor. Allah! F'ye dokunacağım derken öldüm ya. Allah'ım. Üstümden geçtiler bir de ya. Vallahi bir de ne kadar şanssız başlangıç bu. Neyse arkadaşlar para kazandık. Gears kazandık. Ting tong. Hadi bakalım. Hangisiydi en son aldığımız? Şu yanlı R3'ü alalım. Tamam bas bas. Heh bas. Oo masmavi. En sevdiğim renk. Allah şuradan git. Arkadaşlar şu bir gidemedik he. Neyse. Gidelim m.ç.u sür bakalım. Hadi bakalım sürelim. Çok sesi varmış bu arada bunun arkadaşlar. Hadi. Şöyle Allah Allah. Allah'ım ya bu kadar çok ses mi ol? Allah. Hiç umrunda bile değil arabanın ya. Vallahi hiç umrunda <laughs> bile değil arabanın. Niye öyle yaptın kardeşim? Neyse 110 olmuş bile. Çok hızlı oldu. Şimdi bunu mu giysek? Sür. Bunlar zaten bir önceki bölümde vardı galiba. Hani neyse. Hadi bakalım gidelim öyleyse. Dü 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 dü. Aha Allah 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 Allah. Ne oluyor arkadaşlar? Aa.
Çarpıp duruyoruz.
Allah'ım çekil çekil çekil. Ne olur çekil. Gidelim. Haydi gidelim. Bas gaza M.ç.U U U. Al. La çekilsene be adam.
Bir süremedik he. 167 oldu. Çok az vermiş. Neyse arkadaşlar. Ne? Ne? Bunlarla he, bunlara atlamamıza gerek yok. Tamamdır, şöyle motorumuz gelsin. Alpayı aldık bu sefer de arkadaşlar. Gidelim. Çekil. Çekil. Allah, çekil çekil. Çekil kardeşim çekil. Emniyetim yok, çekil. Sene be adam ya. Bir de hiç umurları bile değil. Hastaneye kaldırmıyorlar m.ç.u'yu. Belki öldü, belki bir şey oldu. Allah'ım ya, hiç umurları değil. Neyse, hangisini alsak? Şunu aldım. Sürelim. Ya şu F'ye basıp duruyorum. Neyse. Ay. Bu ne? Çok yavaş bu. Neyse gidelim artık. Çekil, önüme gelme, çekil. Çekil. Çekil, çekil saçım, çekil, önümden çekil. Allah, bu çok hızlı. Çekil, çekil. La çarpacağım şimdi, Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım bu ne kadar hızlı. Allah'ım bu ne kadar hızlı ama ya. Arkadan gelirler, çarparlar bir de. Neyse gidelim. Birinci bölümde oyunun sonuna kadar gitmiştik arkadaşlar. Ve arkadaşlar oraya yeni bir yer yapacaklardı arkadaşlar. Bir gidelim oraya. Haydi bakalım, yeniden bu tünele geldik Allah'ım. Bu tünelden nefret ediyorum ama yine de geçiyoruz. Ne kadar ışıklı bir... Allah'ım. Niye yavaşladık ya? La oğlum geçemiyorum ki, çok zor. Sürülmesi çok zor arkadaşlar. Ve aşırı hızlı olduğu için. Tamam hadi hadi. Gidelim. Bayağı hızlıymış. Okul otobüsü çekil. Kaç tane daha okul otobüsü olacak acaba? Adamların hiç umrunda değil bu arada. Neyse, bayağı para kazanmışız. Şöyle artıyor paramız bu arada. Gears'ımız artıyor. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Şuradan da geçelim. Şuradan da geçelim. Bu motor olayı bayağı eğlenceliymiş bu arada arkadaşlar. Allah'ım Allah'ım çekilin, ne olur çekil. Yine tünele geldik ya. Allah'ım bu tünelde göz kamaştırıyor he. Vallahi billahi bu ne? Haydi. Dostum Allah'ım dostum. Allah'ım ne oldu la? Niye öldük? Niye öldük en başta yarışmıyorum lan. Neyse arkadaşlar belki 409. Ben de binebilir miyim kardeş? Ne kadar güzel bir motorum varmış. La ben de bineceğim. Kardeşim. Kardeşim beni bekle. Kardeşim. Kardeşim ne yapıyorsun la? Ne yapıyorsun? Gitme. Gitme la. Beni de al oğlum, beni de al. Ben de süreceğim la. Allah beni bindirdi. Allah. Oğlum dikkat et. Allah bu sürmeyi bilmiyor. Allah'ım çok yavaşmış bu arada.
Allah'ım ne yapıyor bu? Değişik değişik hareketler yapıyor. Allah. La çarpacağız şimdi, dur. Allah. Ha. Allah. Her yere çarptık sayende Allah'ım ya. Allah bu ne biçim bir sürüş öyle. Ah, dur Allah'ım, her yerde araba. La oğlum arabaya Allah. Oğlum kafam çarptı la arabaya. Meçhul kafası çarptı arabaya. Birazcık daha dikkatli sürsen be eleman Allah'ım. Hala sür bakalım. Çok da sürecek ya zaten Allah'ım ya. Bu ne biçim bir sürüş la? Gidelim. Oğlum m.ç.u çok sıkıştı Allah. Allah. Allah seni bildiği gibi etsin ya çocuk. Allah'ım çocuğun üstünden geçtiler. Oğlum ya çocuk birazcık daha dikkatli süremedin mi? Allah'ım ya. Dah dah dedik en sonunda. <laughs> Komikti bu arada. Neyse arkadaşlar. m.ç.u zaten altına yapmak üzereydi. Böyle tutuyordu elini arkadaşlar. Ha neyse. Şöyle girelim. Daha yeni motor alamıyoruz ya. Doğru. Başkasının motoruna bindik. O para kazandı. Biz kazanamadık ki. Allah'ım ya. Neyse. Close diyelim. Spam bikes'a binelim şöyle. Şunu aldım işte. Herhangi bir tanesini aldım işte. Ya, şu F'ye basmaktan bıktım. Neyse. Gidelim. La oğlum F'ye basıyorum yanlışlıkla D'ye basacağım derken. Neyse. Neyse şöyle gidelim. Gidelim. Çekil. Para kazanıyoruz he. Tamamdır arkadaşlar. Gidelim şöyle. Allah. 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 Allah'ım bu ne biçim bir şey. Ne biçim motorlar lan bunlar, çok hızlı. Yerinde durmuyorlar. Allah'ım motor muydu az önceki? Allah'ım Allah'ım ne oluyor ne oluyor? Aa, bant geberdi. Neden acaba? Aa! <laughs> Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar bayağı komik bir sürüştü bu. Komik videodu. Bence artık sonlandıralım. Hayır, hayır Çınar yapma ne olur yapma bize. Maalesef videoyu sonlandıracağız. Sağdan ve soldan video çıkacak. Onlara dokunmayı unutma. Wank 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 wank. Allah.